S M yirmi üç oyuncu önerilerimiz, scout videolarımız devam ediyor. Sizin için bugün en iyi kanat ve geniş forvetleri atacağım. Parça parça, biraz kanat, biraz geniş, biraz geniş, biraz kanat vesaire şeklinde, e, oyuncuları derledim. Dilerseniz, e, her bütçeye uygun yapmaya çalıştım elimden geldiğince. En dipten, e, tutmaya çalıştığım listeyi her takıma göre oyuncu bulabilirsiniz. Bu listedekileri alıp kesinlikle ciddi performans alırsınız. Hadi geçelim video ama öncesinde destek olmak için ve gelecek videoları da kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler. Evet, ilk olarak kanatlardan başlıyoruz ve ilk oyuncumuz William Gubels. Monaco forması giyiyor. yirmi yaşındaki oyuncu her iki kanatla oynuyor. Her iki forvette vesaire merkezde oynuyor. altı buçuk değeri var, altmış sekiz overall'de yirmi yaşındaki oyuncu. Fransız, şöyle baktığımız zaman fizik olarak gerçekten çok iyi durumda. Zihinsel olarak yine güzel durumda. Soğukkanlılık, özel yetenek, yine, e, bitiricilik, hareketlilik, top sürme vesaire güzel ve çok ciddi gelişim gösteren bir oyuncu William Gubels. Yine, e, Almanya'dan Jayden Braaf var. Hollandalı oyuncu, beş milyon değerinde, her iki kanatlı oynuyor. on dokuz yaşında, e, altmış o herhalde. Şöyle baktığım zaman fizik olarak muazzam, zihinsel olarak yine güzel ve gelişen bir, e, tavrı var. Teknik olarak da gayet, e, gelişime açık. Yine kontrolleri, ortaları, top sürmesi, bitiriciliği vesaire. Kanatta olması gereken nitelikleri güzel ve ciddi gelişim gösteren bir oyuncu Jayden Braaf. Jaidon Anthony, Bournemouth forması giyen İngiliz oyuncu, yirmi iki yaşında, yedi buçuk değeri var, yedi yetmiş beş değeri var, yetmiş dört overall'de yine birçok mevkide oynuyor. Fizik olarak muazzam, çok üst seviye bir oyuncu. Zihinsel olarak iyi durumda, tekniği güzel ve gelişim de gösteren, e, ciddi gelişim kaydeden bir oyuncu Jaidon Anthony. E, kanatlarda çok etkili bir oyuncu. Filo Paulinho. Paulinho Bayer Leverkusen forması giyiyor. Brezilyalı, yetmiş altı overall'de on bir milyon değeri var. Yine çok fazla birçok mevkide oynuyor. Ee, sağ ayaklı oyuncu. Şöyle baktığımız zaman fizik olarak çok çok iyi durumda. Zihinsel olarak yine iyi durumda. Soğukkanlı olsun, özel yeteneği olsun gayet kaliteli. Teknik olarak da iyi durumda. yirmi bir yaşında ve yine ciddi de gelişim gösteren bir oyuncu Filo Paulinho. Sıradaki oyuncumuz Dinamo Kievli Viktor Tisyankov. Tisyankov yirmi dört yaşında, solak, her iki kanatta oynuyor. yirmi buçuk değeri var, seksen iki overall'de. Şöyle profiline baktığımız zaman da fizik olarak oldukça iyi, tekniği güzel, zihinsel, e, yine güzel, gayet olmuş, kaliteli bir oyuncu. Ciddi performans alabiliyorsunuz. Her iki tarafta da yine üst düzey performansı var.
Jeremy Doku, yirmi yaşındaki kanat oyuncusu, Rennes forması giyiyor. on beş buçuk değeri var, yetmiş sekiz overall'de. Yine her iki kanatta oynayan bir oyuncu. Fizik olarak oldukça iyi, çabukluğu müthiş. Yine zihinsel olarak güzel durumda, özel yeteneği iyi. Teknik olarak gayet dengeli ve kaliteli bir oyuncu ki gelişimi de e, güzel bir oyuncu. Jeremy Doku Belçikalı. E, oyunun zamanla en iyi kanatlarından bir tanesi haline geliyor. Federico Chiesa, Juventus'ta oyuncu, yirmi dört yaşında, bir yetmiş beş boyunda, sağ ayaklı, kırk altı buçuk değeri var. Bütün mevkilerde oynuyor, hücum hattının seksen yedi o herhalde. Chiesa İtalyan oyuncu, fizik olarak muazzam, zihinsel olarak oldukça iyi, teknik olarak da çok çok iyi durumda. Federico Chiesa sizin için çok üst düzey bir oyuncu. Luis Diaz, Liverpool'un Porto'dan transferiydi. kırk üç milyon euroluk bir değeri var. Her iki kanatta oynuyor. Sağ ayaklı oyuncu, seksen yedi overall'de yine fizik olarak oldukça iyi durumda. Zihinsel olarak çok çok iyi durumda. Tekniği de yine muazzam bir oyuncu. Luis Diaz her iki kanatta da çok etkin bir oyuncu yine. Rodrigo Goes, Brezilyalı kanat oyuncusu, Real Madrid'de forma giyiyor, yirmi bir yaşında, yine her iki kanatta, hatta birçok mevkide oynuyor. Sağ forvet, sol forvet, merkez. bir yetmiş beş boyunda, sağ ayaklı, kırk bir buçuk milyon değeri var. seksen dört overall'deki oyuncunun fizik olarak çok çok iyi durumda. Zihinsel olarak yine iyi durumda. Özel yeteneği olsun, soğukkanlı olsun çok kaliteli. Teknik olarak da yine çok çok dengeli ve kaliteli. Zaman içinde de oyunda en iyi kanat rolüne sahip oyunculardan bir tanesi. Hatta ilk ikisinden bir tanesi oluyor Rodrigo Goes. Geniş forvette yine e, düşükten yukarı doğru gideceğiz. İlk oyuncumuz Mason Bennett arkadaşlar. Mason Bennett şöyle baktığımız zaman yirmi beş yaşında, iki buçuk değeri var. Geniş forvet rolünde altmış dokuz overall'deki oyuncu. Şöyle baktığımız zaman fiziksel olarak çok çok iyi durumda. Zihinsel yine iyi durumda. Tekniği de gayet güzel, dengeli. Zaten orta seviye için yeterli olabilecek bir oyuncu ve ciddi verim alabilirsiniz. Değeri de oldukça uygun. Liam Miller. Miller Kanadalı oyuncu. Geniş forvet rolünde oynuyor. Basel forması giyiyor. yirmi iki yaşında, sağ ayaklı, beş yirmi beş değeri var. yetmiş bir overall'de. Kanadalı oyuncu fizik olarak çok çok iyi durumda. Zihinsel olarak yine güzel, iyi durumda. Teknik de gelişime müsait. E, fena da değil mevki özellikleri. Yine ciddi gelişim de gösterebiliyor. Liam Miller e, bu pozisyon için oldukça uygun.
Anthony Musaba Metz forması giyiyor. yirmi bir yaşındaki oyuncu geniş forvet rolünde dört yetmiş beş değeri var. yetmiş bir overall'de kiralık olarak forma giydiği için ikinci sezonda alabilirsiniz. Fiziksel olarak oldukça güzel, zihinsel iyi, tekniği de güzel ve ciddi gelişim gösteren, zaman içinde çok çok etkin bir profil haline geliyor Anthony Musaba. Kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle orta seviyede ciddi gelişim kat eder. Yine kiralıklardan bir diğeri de ee, Mohamed Daramy, Kopenhag forması giyiyor kiralık olarak. Ajax'ın oyuncusu, yirmi yaşında, geniş forvet rolünde, sağ ayaklı, dört yetmiş beş değeri var ve yetmiş bir overall'de oyuncumuz. O yüzden ee, yine ikinci sezona kalacak ama yine fizik olarak iyi durumda, zihinseli iyi, tekniği güzel ve ileride yine enlerin içine kesinlikle girebilen bir oyuncu Mohamed Daramy. Marcus Thuram, Gladbach forması giyen Fransız oyuncu, yirmi dört yaşında, yirmi altı milyon değeri var. Sağ ayaklı oyuncu, seksen dört overall'de. Şöyle baktığımız zaman fizik olarak oldukça iyi, güçlü bir oyuncu. Zihinsel yine mevki özellikleri gayet güzel. Tekniği de gayet iyi durumda, gelişmiş bir oyuncu Marcus Thuram. O mevkide yine fazlasıyla verim alabilirsiniz. Arsenal'in parlayan yıldızı Gabriel Martinelli var sırada. yirmi bir yaşında, sağ ayaklı, bir seksen boyunda, birçok mevkide oynuyor. yirmi dokuz yaşındaki oyuncu her iki tarafı da aktif kullanıyor. seksen bir overall'de. Fizik olarak oldukça iyi, çabuk, güçlü bir oyuncu. Soğukkanlılığı, özel yeteneği çok çok iyi. Teknik olarak da çok dengeli ve yine gelişimde gösterebilen bir oyuncu. Gayet e, kalite kokuyor. Üstün performans alabilirsiniz Gabriel Martinelli'den. Marcus Thuram, Manchester United'ın <laughs> Thuram nereden çıktı lan, az önce Thuram dedik. Marcus Rashford, Manchester United'ın formsuz oyuncusu, yirmi dört yaşında, geniş forvet rolündeki oyuncusu, kırk üç buçuk değeri var, seksen yedi overall'de. Çok genç ama sanki otuz yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz. Bayağıdır United'da formayı kaptı, oynuyor. Bu ara biraz formsuz ama toparlayacaktır Marcus Rashford. Fizik e, kırk üç buçuk milyon değeri var demiştim. Fizik olarak gerçekten muazzam. Tekniği yine çok çok iyi durumda. E, dengeli, kaliteli şutlara vesaire çok çok etkili. Zihinsel olarak da çok iyi durumda. Marcus Rashford e, başlangıçta en iyi geniş forvet diyebiliriz herhalde onun için. üç tane de, üçer tane de ekstra göstereceğim. İsmail Sarr, Watford forması giyiyor, yirmi dört yaşında, geniş forvet rolünde, yirmi buçuk değeri var, seksen iki overall'de. Fizik olarak güzel, çabukluğu vesaire var. Zihinsel olarak yine iyi durumda. Tekniği de güzel. Yine performans verebilen bir oyuncu İsmail Sarr. Ee, gayet uygun bir profil.
Luis Sinisterra Leeds forması giyiyor. Ee, on sekiz buçuk milyon değeri var. yirmi üç yaşında, bir yetmiş iki boyunda, seksen bir overall'deki sağ ayaklı oyuncu. Fizik olarak güzel, çabukluğu çok iyi, zihinsel olarak yine güzel, teknik olarak da gayet iyi durumda. Luis Sinisterra yine bu mevki için etkili bir oyuncu. Raheem Sterling, Chelsea'li Raheem Sterling yirmi yedi yaşında, bir yetmiş boyunda, geniş forvet rolünde yine elli bir buçuk değeri var. doksan, e, overall'de. Fizik olarak oldukça iyi, güzel durumda, zihinsel güzel, tekniği muazzam bir oyuncu. Raheem Sterling, e, yine bu mevki için etkili oyuncuların başında geliyor. Ansu Fati, Barcelona'nın genç yeteneği, on dokuz yaşında, yirmi yedi buçuk milyon değeri var. Kanat rolünde, e, muazzam bir oyuncu. Gelişimi güzel, kalitesi tartışılmaz. Muhteşem bir, e, oyuncu. Kesinlikle olmazsa olmaz yatırımlardan bir tanesi Ansu Fati. Yine İspanya'dan Yeremy Pino. Villarreal forması giyen on dokuz yaşındaki oyuncu, yirmi sekiz milyon değeri var. Yine her iki kanatta oynuyor. seksen iki overall'de. Baktığımız zaman yine çok çabuk, fizik olarak güzel, zihinseli, teknik olarak da güzel ve gelişen bir oyuncu Yeremy Pino yine kanatların vazgeçilmezleri arasında. Santos Antonio Manchester United forması giyiyor. Solak oyuncu, Ajax'tan yeni geldi. otuz bir buçuk değeri var. Ee, müthiş bir profil Brezilyalı, seksen dört overall'de, çabukluğu vesaire, çalışkanlığı çok iyi. Zihinsel iyi durumda, özel yeteneği çok iyi. Teknik olarak da yine gayet güzel, iyi durumda. Santos Antony yine ortalığın içinden geçiyor. Bukayo Saka'sız liste olur mu? Tabii ki olmaz. seksen altı overall'deki İngiliz oyuncu, Arsenal forması giyiyor. elli buçuk milyon değeri var. yirmi yaşında, solak, bir yetmiş sekiz boyunda. Fizik olarak güzel, çalışkanlığı çok iyi. Özel yeteneği, soğukkanlılığı iyi durumda. Teknik olarak gerçekten çok çok kaliteli. Yine Bukayo Saka oranın enlerinden. Listemizdeki son oyuncu Jadon Sancho. Manchester United'ın e, İngiliz oyuncusu, elli iki milyon değeri var. yirmi iki yaşında, bir seksen boyunda, seksen yedi overall'de sağ ayaklı oyuncu. Fiziksel olarak gayet güzel, kaliteli. Zihinsel olarak iyi durumda, yine özel yeteneğe sahip. Tekniği de gayet çok çok, e, iyi seviyede. Jadon Sancho da göstereceğim son kanat oyuncusuydu. E, demeyeceğim pardon. Son bir eksiğim var. Hemen onu da geçip tamamlayacağım listemi. Son oyuncumuz geniş forvet için göstereceğim ve oyunun en iyi kanat oyuncusu diyebilirim onun için ki gerçekte de yine belki de şu an dünyada en formda oyuncu Vinicius Junior. Real Madrid'in yirmi bir yaşındaki Brezilyalısı, Brezilyalısı seksen dokuz overall'de yetmiş buçuk değeri var.
bir yetmiş altı boyundaki sağ ayaklı oyuncunun fizik olarak oldukça iyi, çok çabuk, zihinsel gayet kaliteli, tekniği de yine muazzam, kontrolleri olsun, paslar olsun, hareketliliği, bitiriciliği, şutları, top sürmesi, her şeyle dört dörtlük Vinicius Junior listemizin olmazsa olmazı.
İyisi değil, her zaman en iyisini yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. S M'de alabileceğiniz en iyi kanat oyuncuları, en verimli kanat oyuncuları, en performansı yüksek, her sistemde kullanabileceğiniz kanat oyuncuları. Bunlar da genel olarak zaten kanatlarda biraz düşüklük var ama bu oyunculardan eminim verim alacaksınız. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.